Evet değerli arkadaşlar, İslam hukuku yani fıkıh dersimizin ikinci videosuna geldik, ikinci bölümüne geldik. Bir önceki bölümde en son İslam hukukunun cahiliye hukuku ile ilgili yaptıklarını etkilenen gelmiştik. İbka, islah ve ilga kavramlarını görmüştük. İbka neydi? İslam'ın ilkelerine tamamen uyumlu olan hususların alınması, islah bazı kural ve kurumların düzelterek kabul edilmesi, düzenlenmesi demekti yani. İslah ise ilga ise bazı kural ve kurumların tamamen kaldırılması dedik ve en son İslam hukukunun temel özelliklerine gelmiştik. Nedir İslam hukukunun temel özellikleri? Daha doğrusu İslam hukukunu beşeri hukuktan ayıran yönler ne? Şimdi beşeri hukukta malumunuz yaptırımlar sadece dünyevidir. Ama İslam hukukunda ise yaptırımlar değişiyor. Yani hem dünyevi hem uhrevi oluyor. Artı dayanak noktaları. Yani mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuku neye dayanır? Anayasaya dayanır. Ama İslam hukukunun dayanak noktası ise ilahi iradedir. İlahi iradeye dayanıyor. Yaptırım iki karaktere sahiptir. Yani hem dünya hem ahiret. Beşeri hukukta ise yaptırım iki karakter değil, tek karakteridir. Sadece dünyevidir. Üçüncüsü bilimsel doktrin niteliğindedir. Ne demek bilimsel doktrin? Müçtehit bir imamın içtihat yapması, içtihat yaparak hüküm vermesi bilimsel bir çalışmadır değerli arkadaşlar. Dördüncüsü meseleci, yani kazoistik yöntemle oluşması. Kazoistik ne demek? Yani detaylı. Bu yönüyle Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına benziyor. Yani daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Anayasası İslam hukukuna benziyor. Detaylıdır, detaycıdır. Yani her mesele için ayrı ayrı hüküm vardır. Yani 10 maddelik temel prensipler şeklinde değildir. Namaz için, oruç için, miras için, evlilik için, boşanma için, ticaret için vesaire vesaire vesaire. Yani birçok konuyla ilgili meseleci, detaycı yöntemler benimsenmiştir İslam hukukunda. İslam hukukunun temel özelliklerini tekrar bir özetlersek, ilahi iradeye dayanıyor, yaptırım iki karakteridir, bilimsel doktrin niteliğindedir ve meseleci, kazoistik yani detaycı yöntemle oluşturulması İslam hukukunun temel özelliklerindendir diyelim ve İslam hukukunun oluşumu ve tarihsel gelişimine bir bakalım. Çünkü ÖSYM buradan soru sormuş, sormaya devam eder. İslam hukuku Hz. Muhammed, sahabe, tabiun, yani Hz. Muhammed'den sonraki dönem sahabe dönemi, tabiun dönemlerinde hazırlık safhası tamamlanmış, müçtehit imamlar döneminde sistemleşme başlamıştır. Şu müçtehit imamlar dönemi arkadaşlar çok çok önemli. ÖSYM en çok buradan sormuştur bizlere soruları. Tabi öncesinde de mesela sahabe dönemiyle ilgili soru gelmiş midir? Evet gelmiştir. Gelmeye devam ediyordur. Gelin tek tek bu dönemleri görmeye başlayalım. Müçtehit imamlar sonrası dönem ise literatüre taklit dönemi olarak Taklit dönemi olarak nitelendirir. Bundan sonraki dönem ise başka bir isimle artık isimlendiriliyor. Kanunlaşma ve uyanış sürecidir. Bu nasıl bir süreç? Kanunlaşma ve uyanış sürecidir diyelim ve Hz. Muhammed dönemiyle başlayalım. Nokta nokta döneminde hukuki hükümlerin vaz edilmeye ve uygulanma imkanı ortaya çıkmış. Hangi dönemdir bu? Mekke mi Medine mi? Tabii ki Mekke olmaz, Medine olur. Niye? Çünkü Mekke'de, pardon az kalmış Mekke yazıyordum. Medine'dir. Çünkü Mekke'de Hz. Muhammed insanları inanmaya davet ediyor. Medine'de ise zaten insanlar artık inanmış. İnandığım Rabbim benden ne yapmamı, ne yapmamamı ister. Bunu öğret der. Gelen ayetler bu bağlamdadır. Hz. Muhammed'in Medine'deki hadislerini incelediğimiz zaman şunu görürüz. Daha çok fıkhi konularla ilgilidir. Ne helaldir ne haramdır. Ne yapmalıyız ne yapmamalıyız şeklinde sorulara cevaplar vermiştir. Diyelim, devam edelim. Sosyal hayatın hemen hemen her alanıyla ilgili hükümler konmuştur. Bu İslam hukukçularının elini güçlendirmiştir. Yani Hz. Muhammed'in 10 küsur yıllık Medine döneminde sosyal hayatla ilgili yaptığı ettiği açıklamalar, gelen ayetler özellikle İslam hukukçularının çağdaş meselelere, çağdaş problemlere çözüm üretmesine yardımcı olmuştur. Bu dönemde hukukun kaynakları nedir peki? Yani hukukun kaynağı olması lazım. Yani bir konuda hüküm verirken dayanak noktan olması lazım. Yemen'e gönderilen biri var. ÖSYM belki bana bunu sorabilir. O yüzden boş bıraktım. Kimdir o? Yemen'e gönderilen kişi Muaz, gönderilen sahabe Muaz bin Cebel. Kendisi Yemen'e gidiyor. Hazreti Muhammed kendisine soruyor. Ey Muaz, biri sana dini bir soru sordu. Nasıl cevap verirsin? Ya Resulallah, Kur'an-ı Kerim'e bakarım. Kur'an'dan cevabını veririm. Ya sorulan soru Kur'an'da yoksa diye sormuş. Ya Resulallah, senin yanında bayağı bir kaldık. Dizinde bayağı bir oturduk. Hani senin sözlerinden hareketle cevap vermeye çalışırım. Yani senin sözlerini hatırlarım, cevap veririm. Ya benim sözlerimden de herhangi bir şey yoksa, bir dayanağın yoksa, o zaman diyor içtihatla cevap veririm. İçtihat. İçtihatla çözeceği cevabını vermesi ve Hz. Muhammed'in de bunu onaylaması, ki buna takriri sünnet diyoruz arkadaşlar. Onaylamasıyla diyoruz ki artık içtihat meşrulaşmıştır. Yani nasıl ki Muaz bin Cebel Kur'an ve hadisten destek alaraktan, yani temel naslardan destek alaraktan içtihat yapabiliyorsa, Muaz bin Cebel gibi diğer insanlar da, alim insanlar da içtihat yapabilir ve içtihadın kapısı açılıyor bu olayda. Bu olay önemlidir. Lütfen burayı unutmayın. Yemen'e gönderilecek Muaz bin Cebel. Hazreti Muhammed soruyor. Ey Muaz, sana dini bir soru soruldu. Neye bakarak cevap verirsin? Kur'an'a bakarım. Kur'an'da bulmadın, sünnetine bulamadın. İçtihat yaparım diyor. Peygamber de bunu onaylayınca tamam diyoruz. O zaman diğer alimler içtihat yapabilir. İçtihat artık meşrulaşmıştır. İçtihadın meşruiyetine delil gösterilmiştir bu hadise. Hazreti Muhammed'in içtihadı vahyin onayından geçiyordu. Nasıl yani? Hazreti Muhammed yanılabilir miydi? Evet, yanılabilirdi. Yanılma örnekleri de vardı. Bazı içtihatları vahyin onayından geçmemiştir. Örnek isterseniz mesela savaş esirlerine uygulanacak muamele. Bu husus Hazreti Muhammed ve Hazreti Ömer arasında tartışmaya açılmış, tartışılmış. Hazreti Ömer peygamberin içtihadına katılmamış. Hazreti Muhammed de farklı bir yorum yapmış. Yani savaş esirlerini cezalandıralım mı, cezalandırmayalım mı konusu. Bunun üzerine vahiy gelsin, vahiy ne derse olsun deniliyor. Ve gelen vahiy Hazreti Ömer'in haklılığını gösteriyor. Bu da bana gösteriyor ki Hazreti Muhammed bir içtihat yaptığı zaman her yaptığı içtihat da doğrudur diye kabul edilmiş diyemem. Bakın bir sahabe karşı çıkıyor. Sadece bu örnek değil, başka örnekleri de var. Karşı çıkıyor ve gelen vahiy Hazreti Ömer'i destekliyor. Bu da bana gösteriyor ki Hazreti Muhammed'in içtihadı vahyin onayından geçiyordu. Sahabenin içtihadı da peygamberin onayından geçmekteydi. Okey? Yani yapılan içtihatlar onaysız da değildir. Bir yerde Allah onaylıyor. Yani sahabe bir içtihat yaptı, yanlış yaptı, peygamber düzeltir. Eğer orada peygamber hatalıysa gelen vahiy peygamberi düzeltir. Ki bunun somut örneği Kur'an-ı Kerim'de vardır diyelim ve devam edelim. Bazı alimler örfün Hazreti Muhammed döneminde de bir hukuk kaynağı niteliğinde olduğunu ifade etmişlerdir. Örf derken Hicaz örfü diyelim. Mekke, Medine örfü. Mekke, Medine örfü. Neye dayanarak Hazreti Peygamber bunu kullanmıştı diye sorarsanız, yani neticede o bölgeye Hazreti Muhammed'den önce peygamber gelmiş mi? Gelmiş. Evet, Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i bırakmış. O da onlara Hanif dinini öğretmiştir. Tamam, tahrif olsa bile doğruluk payı olabilir. Bu doğruluk payı örfü etkilemiş olabilir. Ya mesela misafirperverlik, Kabe için hizmet etme. Bunlar İslam'a aykırı şeyler değildir. Buna benzer durumlar fıkıhta Hazreti Muhammed döneminde de delil olarak kullanılmıştır. Kaynak olarak kullanılmıştır.
Bu dönemin temel özelliklerine bakarsak birinci özellik şu olarak şu karşıma çıkıyor. Birinci özellik olarak şu karşıma çıkıyor. Tedrice riayet. Tedric nedir? Duymuşsunuzdur. Kısaca özetleyeyim. Tedric demek bir şeyin bir kerede gerçekleşmemesi. Ne demek bir şeyin bir kere gerçekleşmemesi? Hemen somut örnek vereyim. İçki yasağı. İçki yasağı bir kerede mi geldi? Hayır. Kademe kademe, aşama aşama. Çağdaş hayatta şuna benzetin. Sigara bırakmak isteyen birine doktor sigarayı bıraktırırken nasıl yaptırır? Günde 20 adet mi içiyorsun? Bu hafta 18 adete düşür. Gelecek hafta 17'ye, sonraki hafta 15, 14, 10, 5, 8, 10, 5, 3, 2, 1 diye diye zamana yayar. Yani bir hükmün zamana yayılarak haramlaşması, helalleşmesi her neyse. Buna biz tedrice riayet deriz. Yani hükümler mükelleflerin, mükellef kim? Ben, sen. O hükme muhatap olan insanlar. Hükümlerin, umarım bu yazı okunuyordur. Ben şöyle bir kontrol edeyim. Okunuyor, biraz daha büyüteyim. Mükelleflerin aşama aşama, biraz daha büyüteyim. Mükelleflerin aşama aşama, aşama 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 belirli bir hazırlık ve alıştırma süreciyle belirli bir <clears throat> hazırlık ve alıştırma, hazırlık ve alıştırma süreciyle yürürlüğe girmesi, alıştırma süreciyle yürürlüğe girmesi. Ne? Biz tedrice riayet deriz. Yani hükümler bir kere inmemiştir. Alkol bir kere yasaklanmamıştır. Devam edelim. İkinci ilkem kolaylık ilkesi. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Sevdiğiniz nefret ettirmeyiniz ilkesini hemen hatırlayın arkadaşlar. Yani Allah bizlere bir şeyleri emrederken, bir şey yapmamızı isterken zorlamamızı istemez. Üçüncüsü toplumun maslahatının gözetilmesi. Yani toplum faydasının gözetilmesi. Örnek istersek Medine'de kıtlık döneminde kurban etlerinin 3 günden fazla elde tutulmaması. Normal zamanda sen eti istersen 3 ay elinde tut. Kimse sana kalkıp ya eti hemen dağıt veya ye tüket demez. Ama kıtlık dönemidir. İnsanlar aç kalacaktır. O zaman şöyle bir hüküm çıkıyor. Ya eti 3 günden fazla elinde tutamazsın. Ya 3 günde de sen o kurban etini bitiremezsin ki. Kimisi deve kesiyor mesela, bitiremez ki. Ne yapacak? Dağıtacak. Dağıtması kimin faydasına, kimin maslahatına? Toplumun faydasına. Toplum içinde yaşayan fakir, gariban insanların faydasınadır diyelim ve Hazreti Muhammed dönemini bitirip sahabe dönemine geçelim. Toparlarsak Hazreti Muhammed döneminin temel özellikleri neydi? Kolaylık, toplumun faydası ve tedrice riayet. Bu ilkeler göze batan ilkelerdir. Ve geçelim sahabe dönemi.
Sahabe döneminde özellikle bir sahabe yorumuna çok çok dikkat edeceğiz. ÖSYM oradan soru sormuş, sorma ihtimali tekrar çok yüksektir. Dört halife ve kısmen Emevi idaresini kapsayan dönem olup özellikle Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer. Hazreti Ömer'e lütfen çok dikkat edin. En önemlisidir işte. Hazreti Ömer döneminde içtihadi uygulamaların söz konusu olduğu görülür. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer döneminde müçtehit niteliğinde olan sahabelerin çoğunluğunun Medine'de bulunması istişare ve geniş tabanlı karara ulaşmasını kolaylaştırmış. Sonraki dönemlerde sahabeler çeşitli bölgelere yayılarak birikimlerini tabi'in nesli hukukçularına aktarmıştır. Muhtelif bölgelere yerleşen sahabeler var. Bunlar yerleştiği yerlerde insanlara İslam'ı anlatmış, fıkhı anlatmış, fıkhı öğretmiş, İslam hukukunu öğretmiştir. İbn Abbas nerede yaşamıştır? Mekke'de. Mekke. İbn Abbas Mekke'de. Abdullah bin Mesud Kufe'de. Kufe bugünkü Irak'ta. Kufe, Irak. Kufe ekolü, Rey ekolü kuruluyor. Bugünkü Irak toprakları. Zeyd bin Sabit ve İbni Ömer ise Medine'de kalıyor. Medine'de diyelim. Kalıyor. Bunlar ne yapıyorlar? Tabi'in nesline bildiklerini aktarıyorlar. Böylelikle ileride göreceğimiz müçtehit imamlar dönemin temelleri atılmaya başlanıyor. Diyelim ve devam edelim. Peki sahabe döneminde hukukun kaynakları nelerdir? Yani sahabe dönemindeki o müçtehit dediğimiz sahabeler hüküm verirken nelere dayanarak hüküm vermişler ki sonraki nesil bunları takip etmiş diyelim. Kaynak. Bu arada arkadaşlar hukuk kaynağı deyince aklınıza iki tane değişmez kaynak gelsin. Birincisi Kur'an, ikincisi sünnettir. Bunlar sahabe döneminde de, müçtehit imamlar döneminde de, günümüzde de vesaire her zaman değişmeyen banko kaynaktır. Onu şimdi yazıyorum. Bundan sonraki notlarımda yazmayacağım. Kur'an ve Kur'an, sünnet. Bunlar değişmez kaynaklarımız. Ve içtihat. İçtihat neydi? Bilinenden bilinmeyeni çıkartmak. İçtihat. Hüküm vermek. Hukukun kaynaklarındandı. Önde gelen sahabelerin bir araya gelip görüş beyan etmesi de arkadaşlar şuraydı. Şura. Bunlar bir araya geliyor, hüküm veriyor. Bunlara biz şura diyoruz arkadaşlar. Ve devam edelim. Fakih sahabelerin hepsi toplanıp ortak karar sunmuşlarsa buna da malum sahabenin icma diyoruz. Ki icma kelimesini ileride daha çok duymaya başlayacağız. Sahabenin icmaı.
Adı verilir. Sahabe döneminin içtihat faaliyetlerinin özelliklerine gelirsek. İçtihat geniş bir şekilde uygulanıp teşvik edilmiştir. Niye? Peygamber bunu tavsiye etmiş bir yerde. Çünkü Muaz bin Cebel Yemen'e gittiği zaman içtihat yapacağını beyan etmiş. Hazreti Muhammed de bunu onaylamıştır. İçtihat sonuçları bağlayıcılık açısından nasların açık hükümlere bir tutulmamış. Naslar derken yani Kur'an-ı Kerim'in açık ayetleri Hazreti Peygamber'in sahih sünnetiyle bir tutulmamış. Yani yanılabiliriz denmiş. Ve bu husus ısrarla vurgulanmıştır. İllet ve hikmetlere dayalı olduğu düşünülen naslar zaman ve şartların etkisiyle değişme yaşadığı düşüncesiyle amaçsal yani gai yoruma tabi tutulmuştur. Burası önemli. Niye? Hazreti Ömer'e geleceğiz birazdan. Hazreti Ömer Peygamber Aleyhisselam döneminde uygulanan birçok uygulamayı değiştirmiştir. Yani yeni yeni içtihatlar yapmıştır. Reformlar yapmıştır diyebiliriz. Buradan soru bekliyoruz. Hazreti Ömer'e geldim işte. En önemli kısım. Hazreti Ömer zamanın ihtiyaçlarını ve şartlarını göz önünde bulundurarak bazen kendisinden öncekilerin, kendisinden önceki derken Hazreti Muhammed uygulamalardan farklı davranmış, daha değişik hükümler koymuştur. Hemen aklıma geleni söyleyeyim. Misal teravih namazı. Peygamber zamanında bireysel kılınıyordu, evde kılınıyordu. Hazreti Ömer rekat sayısını arttırıyor. Bakın 8 rekattan 20 rekata çıkartıp camide kıldırıyor bir sünnet namazı. Ya normalde farz namazlar cemaatle kılınır. Ama Hazreti Ömer yeni bir içtihat yapmış. Zamanın ihtiyaçlarına göre değişmiş. Daha da örnekleri arttıralım. Bir örnek daha. Suriye toprakları fethedildiğinde toprakları ganimet olarak fatihlere dağıtmamış. Bu konuda da özellikle Hazreti Ali'den fikir almıştır. Hazreti Ali'ye sormuş, danışmış, onayını almış. Öyle bir karar almıştır. Kıtlık zamanında hırsızlık yapanları cezalandırmamış. Artı bu da önemli. Müellefe-i kuluba ödenen maaşları kesmiştir. Maaş ödemesi durmuş. Ki müellefe-i kulüp da Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bak Kur'an'da geçen bir hükmü bile icabında değiştirmiş mi? Değiştirmiş. Peygamber uygulamış mı? Uygulamış. Burada müellefe-i kulüp neydi? Kalbi İslam'a ısınsın diye gayrimüslimlere ödenen bir maaş vardı. Gayrimüslimdir. Kalbi İslam'a ısınsın diye bunlara para veriliyordu. Hazreti Ömer diyor ki Müslümanların nüfusu baya baya bir arttı fetihler neticesinde. Artık bizden toplanan vergiler yani zekatlar bizlere yeter. Gayrimüslimlere vermeyelim demişler. Sahabe döneminde Kufe şehrine vali olarak biri atanıyor. Belki ÖSYM bize bunu sorabilir. Önemli bir isimdir. Ondan önemlisi aslında öğretmen olarak atanandır. Kufe şehrine atanan kişi kim? Ammar bin Yasir. Ammar Bin Yasir vali olarak atanıyor. Öğretmen ve kadı olarak da İbn Mesud gönderiliyor. İbni Mesud. İbni Mesud önemlidir. Niye diye sorarsanız Kufe ekolünün kurucusudur. Birazdan Kufe ekolü, Hicaz ekolü vesaire göreceğiz. Kufe ekolü ve Hicaz ekolü arasındaki farkları göreceğiz ki çok zor şeyler değil, kolay şeyler aslında. İbn Mesud gönderilmiş. Soran olmuş. Talebe yetiştiren İbn Mesud Kufe yani Rey ekolünün kurucusu olarak kabul edilmiş. Kufe ekolünün kurucusu kim? İbn Mesud. Peki Kufe ekolü ile Hicaz ekolü arasındaki fark nedir diye sorarsanız ileride biraz daha irdeleyeceğiz. Kufe ekolü biraz daha akılcı. Hicaz ekolü ise biraz daha nakilci. Ki Hicaz ekolünün diğer adı ehli hadis. Hadisçidirler. Kufe ekolü ise biraz daha akılcı. Nereden biliyorum? Mesela İmam-ı Azam'dan biliyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife Kufe ekolüne mensuptur. Kendisi aklı biraz daha ön plana tutmuştur. Somutlaştırayım. Ya mesela Hicaz ekolünden olan Ahmet bin Hanbel diyor ki ya bir konuda ehad hadis bile olsa, yani uydurma olma ihtimali kuvvetli olan bir hadis bile olsa ben kıyası tercih etmem. Ne yaparım? O ahad hadisle amel ederim derken Kufe ekolüne mensup İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki ya bir konuda ehad hadis varsa ben ona amel etmem. Onun yerine kıyası kullanırım. Kıyas varsa akıl vardır bu işin içinde. Bilmem anlatabildim mi? Hicaz ekolünün peki öncüleri kim? Zeyd bin Sabit. Zeyd bin Sabit ve Abdullah bin Ömer'dir. Abdullah bin Ömer Hicaz ekolünün diğer adıyla Ehli hadisin öncülerindendir diyebiliriz. Diyelim ve devam edelim. Gelelim tabiun dönemine. Tabiun dönemi. Bu arada sahabe döneminde Hazreti Ömer'i sakın unutmayın. Bir. İkincisi Hicaz ekolünün ve Kufe ekolünün kurucu sahabeleri unutmayın. Kufe ekolünün kurucu sahabesi kimdi? İbn Mesud. Hicaz ekolünün kimdi? Zeyd bin Sabit ve Abdullah bin Ömer. Bunları unutmayın. Özellikle Hazreti Ömer'i aklınızdan çıkarmayın. Hazreti Ömer'le ilgili ben soru bekliyorum açıkçası. Tabi'in dönemine gelelim. Bu ara kaç dakikamız oldu? 20 dakikamız oldu. Tabi'in dönemine isterseniz 3. bölümde devam edelim. Bu videoyu burada keselim. Tabi'in dönemine devam edeceğiz 3. bölümde.